Hepinize selamlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Korkunç Hapishaneden Kaç diye bir oyun oynuyoruz ama önce arkadaşlar size bir üzücü haberim var. Biliyorsunuz ki şu an ülkemizde büyük bir afet yaşanıyor arkadaşlar. Afetten dolayı birçok arkadaşımız, belki tanıdığınız, ölüyor arkadaşlar. Ölenlere Allah rahmet eylesin diyoruz arkadaşlar. Yaralananlara da şifa diliyoruz arkadaşlar. Vallahi ben ya size sonra söyleyeyim. Param olsa yemin ederim gidip yardım ederdim de işte yok, o yüzden yok işte. Arkadaşlar bugün sizlerden abone falan istemiyorum. Abone, like falan istemiyorum arkadaşlar. Sadece yardım edin. Sadece bu depremzedelere yardım edin arkadaşlar. Depremzedeler miydi? Aynen. Onlara yardım edin arkadaşlar. Sadece sizlerden onu istiyorum arkadaşlar. Sadece onu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Neyse fazla konuşmadan geçelim istiyorsanız. Buradan kaçacağız arkadaşlar bugün sizlerle. Ben bu oyunu yine oynadım, evet. Yine yalan söylemeyeyim, yine oynadım ben bunu. Bu yoktu, ben bunu görmedim böyle. Ben bunu görmedim, size onu söyleyeyim. Böyle bir şey yoktu sanki. Yavaşça. Arkadaşlar bu oyunda arkadaşlar çok böyle popülerliğe girmişti bir eskilerde. Şimdi nasıl desem popülerden bayağı çıktı yani, gitti. Yok oldu. Fazla konuşmadan hemen öyle devam edelim. Hop. Yavaşça çık. Normalde ben bu videoyu çekmişim arkadaşlar. Kardeşlerim de vardı. Kardeşlerim demişler ben de geleceğim, ben de geleceğim. Gelin dedim. En küçük kardeşim ağladığı için video çöp oldu arkadaşlar. O yüzden şey yapamadım. Videoyu yollayamadım. Tek başımayım şu an evde. Tek başıma çekiyorum arkadaşlar videoyu. Böyle onu oynadığım için oyun belki hızlı bitebilir. Hadi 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 hadi. Ne çıkmaz diyormuşum, geldik. Aha. Bana ne lan? Bana. Ne oldu lan? He, ben öyle hatırladım lan şey. Checkpoint almadım değil mi? Bak bu öncekinde de böyle bir şey olmuştu arkadaşlar ya. Neyse ben buraya gidip geleyim. Arkadaşlar tamam, checkpoint'u sefer aldım yani. Bu sefer aldım. Bu arada aradım bayağı, bulaştım bulaştım. Buradaymış arkadaşlar anahtar. Yani sizi fazla uğraştırmadım. Direkt video durmuş şekilde baktım, oradaymış. Burası ne? He, ayı kapanı. Acaba ne ayı? Hangi ayı?
Şey yaptınız. Yakalamaya çalışıyorsunuz. Bu arada biraz hastayım, o yüzden fazla konuşmayacağım. Ben niye yine burada ölüyorum? Sesim de değişik olabilir bu arada, özür dilerim. Yavaşça. Hop. Hop. Buradan oldu. Buradan oldu. Buradan oldu. Buradan. Buradan hiç atla. Oradan atlanıyormuş. Yeter. Ben yine buradan atlayacağım. İnatlık. Böyle gıcık ya bu arkadaşlar. Yemin ederim tam trollük. Ben troll yapar mı şu eğer arkadaki arkadaş kimse artık bana yetişirse ya da o beni geçecek sanki. Sanki o beni geçecekmiş gibi geldi. Şöyle git artık, ben seni istemiyorum. Ben niye buradan geçemiyorum ya? Adam bastı gitti ya. Hoppa. Koş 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 koş. Hop. Ben bari bir görseydim, niye böyle hoşut diye atladım ben. Burayı biliyorum abi. Bak ben burayı biliyorum. Bana troll yerine gitti çocuk. Hop zıplaya zıplaya hoplaya hoplaya. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Çok checkpoint almazsa. Aa vallahi çocuk çocuk ay, ay, ay. Ya gitti ya. Arkadaşlar şeyi anlatayım. Birisi eğer buraya dokunursa bu yukarıdaki gördüğünüz şey hemen kapanıyor. Ve kapandığı zaman ne olduğunu hepiniz anlarsınız. Troll. Denemeyeceğim hiç. Bu ne lan? Bana biz 3 botta kalmışız lan. Hop. Şöyle. Hop. Şöyle hoppa. Ama bu troll yapmaz ama burada da troll yapılıyor. Neyse geç artık, troll yapmasına gerek kalmadı. Lan bir an dedim nereden gideceğiz? Oyun daha yüzde kaçının olduğunu bilmiyorum. Hatta oyunun sonunu bile bilmiyorum belki. Buranın ha, burası şey kolay bura. Burası kolay. Kolay dedik de başlangıçta birazcık bir şeyler oldu bize. Hop, hadi. Lan niye başladı orada? Hop. Hoppa arkadaşlar. Hop geldik. Bir daha bizi bir abi bizi yiyecek. Koş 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 koş. Ya oğlum o kadar hızlı giderken ya yavaşlamam çok kötü. Oha buna ne lan? Oğlum o yerdeki lav değildir umarım. Lava da pek benzemiyor da. Geldi yine arkadaş. Arka sokak. Hop. Hop. Geldik. Geçtik buraya da arkadaşlar. Şuradan açacağız herhalde. Bakayım aynen.
Hop. Uy. Ne güzel açıldı lan. Yok oldu. Şunu kapat istemiyorum ya. Şunu şuraya bir dakika. Şunu şuraya koy. Tamam. Devam. Bura nere la? O ne la? Ejderha. Wow. Bir dakika. Düşmüyor. Allah'tan düşmüyor. Aa, bakın ne buldum ben. Orayı düz yapsalar daha iyi olur aslında. Ya bak bunun gibi düz yapsalar bile daha güzel olur. Ben niye sessiz konuşuyorum ama ayrı, ayrı konu ama. Umarım sesim geliyordur oraya. Ne oluyor lan? Bu ne? Asansörmüş. Ömer İstanbul'la alakalı. Ben ne zıplıyorum ya? Ben buraya yere çöktüm. Niye yere atladım? Senin Ha. Bakın şimdi bak. Bence o bana troll yapıyor şu an. Troll yapma bana bak. Ben belana kayarım. İnsanın belasına kayarım ben. Ha çıktı oyundan. Çıktı diye hızlandı hızlan. Oo şükür. Çabuk çabuk yine troll yapıyorum. Tamam normalde ben yapacaktım da o yaptı. Neyse boş ver. Bir tane. Değmedim ki. Değdi mi? Yok değmedim. Değmedim ben. Hop. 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 Oldu. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Başka sayfa. Oğlum ejderhanın yanına gidiyormuşuz. Ya oh my god. <laughs> Ejderha bizi yiyecekmiş. Aha, bir dakika. Dragon aynen hiçbir şey anlamadım. Hop şuraya değme. Allah. Yere değme salyası çok fazla. Burası ne? Aa, buralar. Hop dur. Yavaş. Stop. Stop here. Stop. Ama ben seni sevmiyorum. Guru kafa. Benim kadar kuru kafam var. Ne yedin ulan sen? Lan. Kim geldi? Boş ver. Ben de öldüm. Orada atlayamıyorum. Orada bir şey var ya. Ben bu öncekinde burada atlayamamıştım. Bak geri geldi. Aha bizim çakma Toros geldi. Ana öldü. Bizim bir çakma Toros. Hoppa.
Bu ne lan? Kırmızı yerden buzlu yere geçtik. Lavlı yerden buzlu yer. Hayırlısı. Gidiyoruz böyle de hani yani nereye çıkacağımız da belli olmayabilir. Yine geldik böyle bir yerlere. Atla zıpla. İşimiz gücümüz atlamak zaten. Hop. Bu ne oğlum? Şeyin içinde lazer var. Ne alaka lan? Hoppa. Aşağı atla. Nereye geldik lan? Lan checkpoint koysaydın bari. Şimdi ben burada yere falan düşerim. Ta beni başa atar. Checkpoint vermedi ki orada. Ben fark etmedim ha. Oğlum bu merdiven biraz kısa değil mi? Merdiven biraz kısa ya. Aynen biraz kısa bir merdiven. Oğlum onun boşluğu gözüküyor lan. Lan aşağı gidiyorum. Oyunun boşluğu gözüküyor. Vallahi ben herhalde burada falan oyundan çıkmışımdır. Çünkü ben burayı hiç görmedim aga. Ben burayı hiç görmedim. Ben böyle bir yer tanımıyorum. Gel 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 gel. Yine mi asansör? Hele git git sal beni. Aha gitti. Düştü. Elif yo, Elif düşmedi. Elif bir şey yaşıyor. Elif, ben de bir şey yaşıyorum bu arada. Aa, düştüm. Kapa, istemiyorum, istemiyorum. Ya ben nereye checkpoint checkpoint koymamış. Ağlamış gibi diye konuştum lan ben de aynı. Ay gıcık. İstemiyorum. Oha. Home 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 he, eve gidiyoruz home. Ben home dediğine göre demek ki eve gidiyoruz da oğlum bu kıyafet biraz bize yakıştı ha. Bize mi kalsa? Alsam mı lan? Biraz bakayım. Lan gel aşağı. Hop. Hop. Hadi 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 hadi. Ne uyuz çıktı bu da ya. Ah. Hızlı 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 hadi. Hadi biraz hızlı. Hadi hadi biraz hızlı hızlı hızlı. Sanki bana tombul ya. Ha geldi. Hadi bismillah. Oğlum vallahi bir şey olacakmış gibi hissediyorum da hadi hayırlısı. Evet oldu zaten. Yerinde durmuyor yerinde. Kesin burada çıkamayacağım ha. Nasıl direkt böyle zıp zıp da hop da zıp da hop da zıp da hop. Ya yeter!
Zıpla. Sadece zıplasam. Sadece zıpla. Ha bak çıkıyorum. Hem de çok hızlı çıkıyorum. Şöyle bir yerden bakayım mı? Gözükmüyor. Boş ver. Ha gel gel. Hop. Evet ki zıplayacakmışız tam ortasına hiç hareket etmeden. Lan. Hop. Bunlar niye böyle atlamalı atlamalı zıplamalı? Bir de bu oyun niye buraya geldikten sonra kasmaya başladı? Oo. Arkadaşlar bakın size ne göstereceğim. Bak bak sağ tarafa bakın. Bak bak sağ tarafa bak. Neler gözüküyor oradan neler. Bir şeyler gözüküyor ama. Bak bir şeyler gözüküyor ha. Bak neler gözüküyor neler. Öyle geç geç koş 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 koş. Selamun aleyküm. Oo şaka yapıyorsun. Bir dakika lan. Arkadaşlar ben zaten burayı göstermiştim size bak, hatırlıyor musunuz? Bir şey, hastane oyununda vardı zaten. Artık gezek. Atla. Atlayamadı. Atla. Atla. At. Atla. Böyle oyunun sonuna gitmem yok mu? Hayır. Ay, oyunun başına sonun alaka. Aa, neyse. Bir dakika, checkpoint almadıysam ölürüm. Checkpoint almadıysam hayatı almamışım. Şimdi ben buraya gitsem ne olur? Gittim, ne değişti? Oyun dondu. Bir şey oldu. Hacklendik arkadaşlar, hayırlı olsun. Ben hemen başka oyuna girdik. Skor oyunu. Hiçbir şey bilmiyorum orada. Ana bu ne lan? Bu ne oğlum? Hiçbir şey anlamadım. Bu ne lan? Aa, canım acıyor lan. Yüksek. Ne yüksek? Ne yüksek? Arkadaşlar neyse bu oyunu oynayalım ya. Bakalım belki yapamayabiliriz de yani. Yapmaya çıkak. Yapmaya çalışak çıkak ne alaka? Yüksek. Lan! Hiçbir şeye dokunamıyorum. He, oyunda zıplama içerir. Zıplama içerir. Ne alaka? Ne kadar zıplama zaten? Ha ben bu oyunu biliyorum yani. Hoppala cuppala. Bu ne yarıyor? He anladım. Bir dakika oyun grafiklerini kasayım ya. Böyle kız. Tamamdır. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ya bana ne, bana ne ya? Bu ne lan, bu nasıl helikopter? Helikopter ne alaka lan? Hop. Allahu Ekber. Adım sesi geliyor lan.
Hani? Ya yeter. Baydım mı? Dum kim lan? Ana burada bir tane şey var lan. Nereye gitti o? Ha adım. İzle izle izle. Aha buraya gitmiş. Çık. Atla. Geçilmiyor. Burada geçeceğiz. Hop. Hop. Geçtik. Burası ne lan? Hop. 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 Aa! Ölüyorum. Atla. Ben neler çeviriyorum hiçbir fikrim. Bu arada bu sahnede kesin bas. Bas! Ha ölmedi diyecektim ki öldüm. Bu arada niye el freni var? Onunla alakalı bir fikrim yok bu arada. Lan açmamış. Çıksana abla. Ya ben bir daha konuşmayayım. Hop geldik. Zıpla. Oo bak ürküldüm ya. Vallahi ürküldüm. Lan buna şey oyun kasıyor lan, açmaya gerek yok. Ay korktum bu arada. Adım sesleri geliyor bir yerden. Adım sesleri... Ana lan o ne? Korktum. Ay, gelişe bak. Allah çarpmış. Kafama göre oğlum hiç şeyine gözüküyor. Kaç kaç, gelme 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 gelme. Allah'ını seviyorsan gelme. Allah'ını kurbanını seviyorsan gelme. Buraya döndüm de oğlum buraya çıkış yok. Aa gözüküyor, kafası gözüküyor. Gelme gelmez deme, gelmez deme. Buranın sonu mu yok? Aha vallahi var. Vallahi var. Gözüktü gözüktü gözüktü. Asla denizle alakalı. Adam dibimde. Oy baba korktum. Bu ne? Neci bura? Neyse ben ilgilenemez. Hoppa. Lan kaydım. Buz mu var orada yoksa? Atla. Bir daha atla. İki oyun birden de oynamam da var konu da neyse. Ha, Anladım şimdi, kafaya çaktım. Çakıdım, çakıdım. Okey. Bak burada boşluk var. Hoppa. Zıplayamadık. Aga be. Hoppa. Lan. Hoppa. Hoppa. Hop. Hop. Böyle şöyle. Bırak. Dur. Bırak. Balık. Sulu börek. Hoppa. Cuppala cuppala. Hoppa. Cuppala. Geldik. Burası ne? Allah, size diyeceğim tek bir şey var. Herhalde buradan gireceğiz. Oğlum burası gitti ya, popüler döndü lan. Sen burada yok. Boş ver. Hoppa. Cuppala. Cuppala cuppala. Niye böyle bu tarafa götürüyor? Hoppa. Aa, kafa bir kaç. Eğlenceli oyun 2. Bir dakika, Squid Game ne alaka? Oğlum ne alaka lan? Ben hiçbir şey anlamadım. Ha, proje açılacak. Oğlum bu ne alaka? Squid Game ne alaka ya? Hadi. Oh my god. Hey hey. Ben uzak durayım yine kesin kesin. Kafaya bak Allah aşkına. Doğru değil bu. Nasıl ses lan? Aa, canım acıyor. Bu oyun uzun sürüyor, bu da belli. Oha. Hoppa. Ben nereden gireceğim? Hoppa. Bak ben daha çok gencim. Beni öldürmeyin yavrum. Nereye gideceğim ben? Oha. Bir dakika, canımın yarısı ne alaka? Dalga mı geçiyoruz lan? Etrafa koymuşsunuz. Ama baksana. Bismillah. Allah bir şey olur. Allahu Ekber. Allahu Ekber valla. Ben korkmaya başlarım. O ses ne oğlum? Hop, bırak beni burada. El lazım mı? Harita grupta kaçman gerekir. Bunlar Roblox soruyor, kesin işe yaramayacağım. Robotlar, bir tane robotlar kaç demişti. Güvenli bir yere git. Şu ara olur mu?
Oğlum git. Hadi bismillah. Ya bismillah. Ana robot orada lan. Bir şey diyeceğim, buraya doğru geliyor. Buraya doğru geliyor bu arada. Lan bloklar yıkılıyor. Abi vallahi Suriye. Ya abi vallahi Suriye abi. Abi vallahi Suriye. Oğlum adam çıldırttı. Ben şuraya doğru gidelim zaten, bitti. Sonra yıka yıka gel, tamam mı? Sonra ben toplayayım zaten. Toplayınca da zaten bağışım artıyor. Güzel güzel. İş güzel. Hızlı gelmiyor değil mi bak? Daha 3 saniye var ha. Ya robot iyice kocaman bir şey. Ne oluyor lan? Ağır çekim modu. Allah'ım ben geliyorum sana. Oğlum böyle lan yürüsem daha iyi. Aç aç kapı. Aç. Oğlum. Ne kullanacağım? Bir şey Fransız bir kullanacağım falan diyor. Ya kesin birisi bir şey kullanacak. Birisi beni kovalayacak. Beni kovalamayın aga. Salın beni gideyim ya. Allah için beni salın ya. Neredeyim ya ben? Burada mı gideceğim? He, burada. Ya sanki kötü şeyler olacakmış gibi be geliyordu. Hadi hayırlısı. Bismillah. Nereye geldik? Buraya. Burada buraya herhalde. Haydi bismillah. Aynen burası. Uy, yarış yapacağız. Güzel, severim. Bak birazcık sağlam sürerim ben. <laughs> Oğlum uçtu lan araba. Niye araba uçtu öyle? Ben biraz sakat sürerim bak, size söyleyeyim. Biraz da bu araba tam sakat. Evet, bu araba biraz çok hızlı. Hem de çok hızlı. Bence biz burada kaldık. Söyleyeyim. Bence biz burada kaldık.
Bence biz burada kaldık. Bas. Oğlum araba deli. Bir şey değil mi? Biz burada kaldık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Biz burada kaldık arkadaşlar. Bu araba burada gitmez. Bu araba burada gitmez bu arada, size söyleyeyim. Ben de böyle dönsem. Ya da dönmesem. Bence bu araba buradan gitmez, size söyleyeyim aga. Aga size söyleyeyim, bu araba buradan gitmez. Bu araba buradan gitmez. Oturana helal olsun. Bak, gidiyor gidiyor. Yavaşlıyor. Hızlanınca böyle bir şey oluyor. Hızlanınca tavana çarpıyor. Ama bugünlük bu kadar yeter. Bunu oyunun sonuna gösteremedik ya. Aga be. Ama buraya kadar geldik. Korktuk mu korktuk. Korktuk. Büyük ihtimal zaten böyle bir yerlerde zaten oyun sonlandırılıyor. Arkadaşlar. Vallahi bu oyunu bitiremedik ya. Oyun, araba zıplıyor. Denesek denesek olmaz kesin. What? Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Deprem bölgelerinden uzak durun arkadaşlar. Ve bay bay.